Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Swamp Attack adlı oyunu oynayacağız. Yani bataklık çamuru, işte bataklık saldırısı. Birinci bölüm, ne güzel bir akşam. Şimdi buradaki insan gelen canavarlara saldırıyor. Bu insan biziz bu arada. Bu çöpleri sıkarak patlatalım. Yukarıdaki de mermimiz. Mermi sayımız yenilendi şu an. Böyle <clears throat> gelen canavarlara sıkmaya çalışıyoruz. Hop. Böyle sıktıkça, öldürdükçe de paramız artıyor. Şimdi mermileri yenilesin bizim adam. Öldü. Bir hediye. Kilidi açık bomba. Bomba geldi. 0 tane, 2 tane de bomba verdi buradan. Güzel. Sürekli ve canavarların üstüne bırak. Tamam. Şöyle bırakırsam ne oluyor? Oo. İyiymiş. Bir tane daha çıktı. <clears throat> Ve bölüm bitti. Toplam 170'ten 270 lira kazandık. Sen yükselir, çok bilgilenmiş sikkeleri alma şansını arttırır. Yükselt. Daha iyi bir pompalı oldu galiba. Uzi var. M16, alev makinesi, Tatar yayı, yaratık silah, damla atıcı, roket atar. Beşinci şöyle sesi biraz kısalım. Roket atar, çifte pompalı, mitralyoz, 66. meydan. Maşallah siz de biraz fazla para istiyorsunuz ha. <clears throat> Öldürme, ilk seç ve oynamaya devam et. Ördek 20 lira verdi. İyi. Harbiden artık kritik vurursak tek atabiliyoruz ve çoklu öldürme aldık. Güzel. Sen mermileri yenileye dur. Hop gel gel. Paraları da alalım. Yenile yenile yenile, hızlı hızlı hızlı. Gördüğünüz gibi tek tek gitti. Hop. Ortası da güzel. Şöyle tak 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 tak. Oh. Tamam. Bizim adam mermileri bir yenilesin. Yukarıdaki timsahlı da bölümleri gösteriyor. Kaplumbağa birazcık Allah. Birazcık asa sarılıyor diyecektim. Ki bir an koşmaya başladı. Oo, bir sürü zilyon tane kaplumbağa gelecek. Çok iyi.
Mermileri bir yenileyelim. Bunlar çünkü birazdan koşmaya başlayınca çok fena olacak. Tak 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 tak. Vur. Oh, son anda. Son anda vurdum. Biraz daha hasar yedik. Bir bomba, dört bomba oldu. Oo. Bayağı kötü oldu bu. Hop, sen bir git ya. Sen de bir git. Siz de bir gidin. Oğlum sen bana vurmaya geliyorsun ama ha. Şş, bir git. Bir git sen de. Heh, tamam. Oh. Mermi önemliymiş ha. Can da geldi. Güzel. Bitti. 720 TL. 820 işte. Bak bir yaratık silah. Evet, şimdi şuradan birazcık şöyle. Heh. Daha büyük şarjör. Daha büyük şarjör. Habire uğraşmasın. Patlayıcılar. Sav, sav, tahta, Kuzen Roy. Burada teyze de var. Ben de teyze ne? Aa, komşu Recep. Ayı. Kadir dayı, mayın. Kilidi sadece sikke ile. 50.000 TL istiyor yani, sikke istiyor işte. Tahtada savunma özelden geç bunu. Tamam. Oynamaya devam. Şöyle. Öldün. Aynı şey diyor. Batak top. Artık 7 şarjörümüz var. Hop, güzel. Güzel. Hemen şarjörler de olsun. Çok güzel. <clears throat> Geldi yine kaplumbağalar. Şu kaplumbağalara sinir oluyorum ya. Allah'ım. Hem hızlanıyorlar. Çok güzel. Hem de az hasar yiyorlar. İlk başlarda. Da bu sefer biraz az para aldık. Mermileri yenile. <clears throat> Kim nasıl böyle nefes alıyorsa artık <laughs> diye böyle nefes alıyor değişik değişik. <clears throat> Şöyle. Tamam. Şöyle oyunun sesini biraz daha kısalım. Böyle iyi. Hop. Aha. Değişik bir bomba açıldı. Ya da bomba gibi bir şey işte, neyse artık. Yine bizi denetecek mi? Yok, denetmedi bu sefer. Oo. Timsah ordusu.
Mermi yenileme 0. Güzel. Hop, güzel. Evet. 960. Güzel. Güzel. Daha güçlü canavarlar hareket etmek için daha büyük şarjör. Patlayıcılardan yok. Bunlardan istemiyorum şu anlık. Tamam. Devam edebiliriz. Hiç yapan deba davası kazanmış hızlı görev. Bakalım bir neymiş. Silah oğlum ya. Ha, bunlarla oynayacağız. Tamam. Silah değişmedi ki zaten. Silah aynı hala. Oğlum. Ha, 8 mermili sadece. Şuraya bir bomba atalım. Oo. Bomba iyiymiş. Kaplumbağayı tekledi direkt. Doldur doldur mermini, doldur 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 doldur. Heh. Şu araya bir vursan var ya, aşırı güzel olur ha. Vur, devam devam, doldur doldur doldur. Hiç acelesi yok. Şöyle hemen bir bomba atarız. Tamam. Zaten görev modu olduğu için de 207 verdi yani. Ben normal bölüm yaparım daha iyi. Görev modunu beğenmedim. Sadece patlayıcılarımız gitmemiş. Güzel. Bu güzel oldu işte. Dördün savunun rakun geliyor. Bakalım ha, seni hiç sevmiyorum be bom rakun. Da düşündüğüm şey değilmişsin. Tık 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 tık. Bu bölüm full rakun gelecek herhalde diyecektim. Timsah gelmeye başladı. Biraz fazla rakun sıktı. Hop siz, oğlum siz çok hızlı geliyorsunuz lan. Oğlum aşırı hızlı geliyorsunuz siz. Sık şunu. Oh. Çok hızlı geliyor ya bu rakunlar. Oğlum sıkmasana. Doldur doldur doldur. Doldur doldur doldur. Tak. Tak tak tak, tamam. Diğerleri yavaş zaten. Çok güzel. Tak tak, bay bay. Gelin. Gel. Patlayın. Tamam. Güzel. Can verdi. Öyle. Heh, tamam.
Gelin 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 gel. Ve ve ve. Hop hop hop. Şşş. Sen de patla. Patladı, güzel. Bölümler biraz zorlaşmaya başladı gitgide. <clears throat> Kaplumbağalar yine geldi. Bir bölüm gelmeseniz olmaz zaten, değil mi? Benim şöyle bir bomba atmam lazım artık. Yoksa böyle olmayacak. Güzel. Hop tak. Güzel. 1250. Güzel. Hiç fena değil. Dinamit yükselsem mi ki ya? Molotov'ta ne yazıyor? Büyük canavar gruplarını yakar. Silahlara bir geleyim. Silah yükselteceğim. Bir an kararsız kaldım da. Silah hep kullandığımız için. Merhaba dünya. Lan! Vay şerefsiz. Benim dinamitimi, molotofumu çaldı. Oğlum siz nesiniz lan? Gel buraya. Bir tane verdi. Ha, daha geliyor, tamam. Ben hepsini böyle alırım sizden. Gel. Hemen vuralım. Ya siz sinekler, siz gidin ya. Size çok gıcık oluyorum. Sen de bir dur artık. Habire gelip duruyorsun. Eşyalarımızı da çaldın zaten. Allah Allah. Vız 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 vız. Durun ama. Git git. Ah tamam. Mermi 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 mermi, güzel. Mermi hadi hadi hadi, mermi mermi, bir tane vur şunu. Oğlum oğlum, vursana şuna, vursana şuna ya. Sen bir dur. Oh tamam. Oğlum ne oluyor? Tamam, aldıklarını geri verdi. Daha büyük şarjör. Tamam, güzel. Devam. Savunmanı yükseltmeyi unutma. Nasıl yükselteceksem artık. Canavar tsunamisi. Büyük ihtimalle en baştan molotof verdiğine göre bu bölüm yakacağız birilerini.
Oo. Oğlum yanlışlıkla şeyi vurdum ya. Ördeği vurdum. Tık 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 tak. Tamam, mis gibi. Güçlenecek sürükle bırak. Tamam, istemiyorum şu an. Oğlum. Ne oluyor ya? Oho, <laughs> çok iyi. Çok iyi güçlendirme. Tak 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 tak. Anında yeniliyor. Manyak gibi bir şeymiş. Ama süresi biraz kısa. Doldur doldur doldur. Tık tık tık. Aslında burada molotof iyi olurdu ha. Büyük ihtimalle birazdan. Oo, size ben bir molotof atayım. Atayım size ben bir molotof. Ben çok sevdim bu molotofu. Oğlum boşa sıkma. Boşa sıkma. Sonra mermilere ihtiyacın oluyor. Ah, rakunlar geldi şimdi. Ne yapacağım? Al, patlatacaklar şerefsizler ya. Oğlum git patlatma sakın. Heh. Birazdan da herhalde kaplumbağalar gelir. <clears throat> Ya da sinek filan işte artık neyse. Ne gelecekse gelsin. Oğlum şöyle ikisine birden vuramıyor mu ya? Heh, tamam öldür. Şöyle. Evet gelin gel. Toplucana öldüreyim şöyle. Çok güzel. Dol dol tak tak bay bay. Şu ördeği de ikide bir kaçırıp duruyorum. 5 saniyeliğine falan geliyor herhalde. Geliyor gidiyor geliyor gidiyor. Habire. Güçlü helal. Çok güzel. Bu bölümde bitti. Aha, Uzi açıldı. Tabi alamam ben ama 15.000 istiyor. 128 Uzi mermisi verdin de. Ne yapayım ben alamayacağım şeyin mermisini. Her seviyede iki kat fazla. Ne diyorsun dayı? Cephane al diyorsun da ben ana silah alabilmişim. Bedava veriyormuş zaten. Cephane için kaç cephane veriyor? 32. Evet, 32 32 veriyor. Şöyle bir 200 yapalım. Patlayıcılardan ikisini de yükselt.
Tamam. Bu kadar yeter. Çok zorda kaldığımda direkt Uzi ile hallederim. Sen ver parayı. Abi sizin de çok canınız oluyor be. Bir de geldiniz mi çok fazla hasar vuruyorsunuz. Siz gelmeyin testereler. Siz çok vuruyorsunuz ya. Gelmeyin siz, gelmeyin. Gelmeyin. Evet, sizi şöyle toplucana. Oğlum boşa sıkma yani. Zaten 4-5 vuruşta sinekler sizin geleceğiniz zamana tüküreyim ben ya. Çek Uzi'yi abi. Tara tara tara. Oha, çok hızlı mermi yiyorsun oğlum. Sen nasıl bir şeysin böyle? Ben seni gerekmedikçe kullanmam. Çok fazla mermi yiyorsun be. Bu kadar mermi yemesen güzelsin de. Çok mermi yiyorsun. Mis gibi sonsuz tane mermi alın. Silahım varken seni zor kullanırım yani. Çok zor. Gerektikçe. Gelin. Tamam, güzel. Çok hasar gitmedi. Ho ho ho. Tık, hadi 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 hadi. Tamam. Bu bölüm. Aha, buzdolabı geldi de ne işimize yarayacak ya. Buzdolabı ne harbi? Ben bir bakacağım, okuyacağım maç bitince. Tur bitince. Tamam, gelin zaten. Aman eksik kalmayın. Bir kaplumbağalar gelmedi. Onlar da birazdan gelir galiba. Of, siz çok zorluyorsunuz ya. Bol hediyeli ve bol düşmanlı bir bölüm. Sana biraz cephane alalım. Sana da daha büyük şarjör diyelim. Seni okuyacaktık. Menzildeki canavarları sen vurabilirsin diye dondurur. Ya bence Molotov daha iyi. Ama insan kullanmadan bilemiyor.
Böyle bir de değiştiriyoruz. İyiymiş. Daha buranın bitmesine 18 iyi. Bir dakika, şu bölümü de oynayalım. Bu son bölüm olur artık. Bir 20 dakikadır falan oynuyorum. Vur. Çok güzel. Bölümler çok uzun olunca izlerken izlerken sıkılabilirsiniz diye düşündüğüm için artık nadiren 30-35 dakika yaparım. O da artık yani illa bir şey bitireceksem ya da gerçekten uzun bir oyunsa filan. Bu arada bu videoya <clears throat> 5 beğeni gelirse Swamp Attack oyununun devamını çekeceğim. Siz bana doğru gelmeyin ama. Oh. Tak. Tak. Hop, hop, boşa sıkma oğlum. Neden boşa sıkıyorsun ya? O mermileri zor dolduruyorsun. Oğlum çok harcadım be. Oraya ben bir bomba atarsam iyi bir şeyler yaptı işte bombada yani. Çok iş görmese de bir şeyler yaptı. Yaptı ama. Yaptı değil mi? Durun, sakin. Sakin. Aman. Sen de git oh. Tamam, bitti bu bölümde. Tahtalar açıldı. Ben de habire boşa sıkıyorum ya. Tahta açıldı. Koruma için açıldı ama. Evet, kazanılan 1300. İyi. Farklı mesela canavarları vurmak için silahları değiştir. Satın al. Tamam. Kuzen Roy 1.10. Barikatlar 1.16. Evet. Bunun devamı bir sonraki videoda, eğer yeteri kadar beğeni gelirse bir sonraki videoda devamını çekeceğim. Böyle. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.